Merhaba, oyunumuz Abluka. Abluka oyunumuzu kendimiz hazırlamıştık geçen videoda izlediğiniz gibi. Abluka oyunumuzun kurallarına gelince iki ana taşımız var. Bir siyah ve bir beyaz taş olmak üzere. Siyah taşın sahibi olan oyuncu oyuna öncelikle başlıyor. Taşlar bir adım ilerleyebiliyor. Öne, geriye, sağ, sol, çapraz olmak üzere. Siyah oyuncu taşını bir kare ilerlettikten sonra bir kırmızı taş ile beyaz taşın sahibinin alanını daraltmak için, onu ablukaya almak için kırmızı taş koyuyor. Yine aynı şekilde sıra beyaz taşın sahibine gelince beyaz taşta bir kare oynadıktan sonra karşı tarafın oyununu daraltmak için, oyun alanını daraltmak için kırmızı taşı istediği bir yere yerleştiriyor. Oyun bu şekilde devam ediyor. En sonunda hangi oyuncu hareket edemez hale geldiyse karşı taraftaki oyuncu bir puan kazanmış oluyor. Oyun bu şekilde devam ediyor.
Evet, abluka oyunumuzun oynanış şeklini bu videoda sizlerle birlikte paylaştım. İyi eğlenceler diliyorum. Hoşça kalın.